Herkese merhabalar. Ee, tekrardan bir kariyer planlama e, programına hoş geldiniz diyeyim. Ee, karşımda e, yine bir öğrencim var. Kendisi iki bin on beş e, L Y S ellincisi olarak sınavı kazandı. Ee, Serkan Kutludağ. Hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sağ olasın. Bizi e, kabul ettiğin için, evine davet ettiğin için teşekkür ediyorum. <laughs> Nasıl gidiyor hayat? Evdesin herhalde.
Evdeyiz. Kendimizi bir şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Gerek spor olsun, gerek internetten dersler olsun. Geçiyor zaman.
Zaman geçiyor. Çok güzel. Serkan'cığım, e, e, okulda bulunduğun süreçte ilk etapta biraz şeyden başlamak istiyorum. Hani bir L Y S Türkiye ellincisi olmak e, kolay bir şey değildi. Bu süreci birlikte yaşadık seninle. E, bundan biraz başta bahsetmeni istiyorum.
Hı hı.
Sonra da e, seçtiğim bölüm ve üniversite e, konusunda biraz ilerleme yapacağız. Ne yaptın, neler yaptın lise döneminde? Gençlere tavsiyen nedir?
Ya her öğrencinin yapması gerektiği gibi derslerimi derste dinledim. Evde testlerimi düzenli olarak çözdüm. Ama biraz daha detaya girerim. Böyle normal öğrencilerden neyi farklı farklı yapmış olabilirim? Mesela ben eve işte gelirdim. Akşam bire kadar soru çözerdim. Ve yani cidden mola verdiğimde molam on dakika olurdu, on beş dakika olurdu. Daha da fazla mola vermezdim. Geri kalan bütün zamanlarımda test çözerdim. Çünkü öğrenmek istiyordum. Öğrenmeye açtım. Başka yolla da öğrenilebileceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Ondan sonra spora çok düzenli devam edemedim. Ama bence spor yapan gençlerin sporuna devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok iyi disiplin sağlıyor, çok iyi motivasyon sağlıyor. Evde bütün gün oturup test çözmek insanın canını sıkabilir. Bu yönden iyi. Ve mesela en önemli şeylerden biri de teneffüs. Ben teneffüslerimde de boş boş oturup dinlenmezdim. Teneffüslerde test çözerdim yani. Her bulduğum dakika boşlukta test çözmeye çalışırdım. Buradan öğrenciye vereceğim en büyük tavsiye testlerden bayağı iyi bir şekilde e, sonuç alınabilir. Bence olabildiği kadar farklı kaynaklardan farklı soru çeşitleri görmeye çalışıp soru çözsünler. Bu şekil en iyi öğrenme şekilleri bence.
Ve çok da geri dönüşüm yapma adına öğretmenlerinizle mesela sıkı soru cevap yapıyordunuz. Yani çözdüğün soruları orada bırakmıyordun hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Çok fazla sorun da oluyordu.
Aynen aynen. Yapamadığım soruların çoğunu öğretmenlere soruyordum. Anlamaya çalışıyordum. Eğer kendi başıma anlayamazsam teneffüs araları olsun, ders çık, e, okul bitişi olsun öğretmenlerimi bir şekilde yakalayıp sormaya çalışıyordum. Tabii ki öğrenmeye çalışsınlar. Ama internette zaten her şeyin kaynağını bulabilirler. İnternete yaz- yazsalar bence o soruların cevapları çıkar. İnternette de yazabilirler.
Evet, evet o da olabilir. Doğru söylüyorsun. Peki e, hangi üniversiteyi tercih ettin? Neden dolayı? Hangi bölümü tercih ettin? Biraz ondan bahsetmeni istiyorum.
Ben Koç Üniversitesi'ni tercih ettim, elektrik elektronik bölümünü. Niye Koç Üniversitesi'ni tercih ettim derseniz, Koç Üniversitesi'nde benim zamanımda çift anadal yapma imkanı daha kolaydı. Eğer bölümden memnun kalmazsam başka bölümüm, bölümümde de aynı anda okuyabilirim diye düşündüm. Çünkü o yaştaki öğrencilerin çok da bilinçli olduklarını düşünmüyorum. Neyi isteyip neyi istemediklerine karar verebileceklerini düşünmüyorum. Mesela ben mühendislik okuduğuma memnun muyum? Böyle iyi ki mühendislik seçmişim. Asla demiyorum ama mühendisliğin çok büyük ufkumu açtığını düşünüyorum. Böyle etrafa baktığımda aletlerin gerçekten nasıl daha iyi çalıştığını anlıyorum. Onların mühendislerin nasıl dizayn ettiklerini, neleri düşündüklerini görmek cidden bir farkındalık yaratıyor. Bunlar her şeyde dahil. Mesela bir tıp öğrencisi sokakta bir hastalıklı bir insanı gördüğünde ona daha farklı bir gözle bakıyor. Daha bir farkındalığı oluyor çünkü o konuda. Bana şey mühendislik bu konuda bayağı yüksek bir avantaj sağladı. Çünkü ben teknolojik aletleri zaten çok seviyordum. Elektrik elektronik mühendisliğini yazmamın sebebi, yani çok bilinçli bir öğrenci değildim. Elektrik elektronik mühendisliği benim zamanımda en yüksek puandı. Koç Üniversitesi de en yüksek puanlı okuldu. Bu yüzden Koç Üniversitesi yazdım. Ama şey, mem, e, ha, piş, e, kararından pişman mıyım diye sorarsanız asla değilim. Niye? Bir kere Koç Üniversitesi özel bir okul. Özel okulun özel okul olmasından değil de Koç Üniversitesi'nin rektörü Ümran İnan okula farklı bir hava katmaya çalışıyor. Stanford havası diyelim. Ve bu hava gerçekten hissediliyor. Çok farklı şey, e, farklı beyin fırtınaları dönüyor. Okulda çok güzel dersler oluyor. Etik. Biraz daha Türkiye'den uzaklaştığını, biraz daha global bazda düşünebildiğimi hissediyorum. Bence bu çok hoş bir şey. Ama biraz daha mühendislik kısmına girelim. Elektrik, elektronik. Elektrik, elektronikte neler oluyor? Şimdi biz bu işin çok elektrikle kısmında değiliz. Daha elektronik kısmındayız artık.
Hı hı.
Günümüzde bilgisayarlar daha çok geliştiği için bilgisayarlarla birleştirmeye çalışıyoruz. Elektrik daha ne denebilir? Yüksek gerilim dersleri olur böyle elektriği nasıl bir yerden bir yere taşı- taşınabileceği hakkında daha e, e, verimli bir şekilde. Bunları da işte isterseniz zaten okulda görebilirsiniz elektrikte. Ama elektronik benim daha çok ilgimi çekiyor. Çünkü ben zaten dijital şeylerle uğraşmayı daha çok seviyorum. Mesela telefonu ele geçirme de bir bilgisayar hackerlık şeyi. Bunu elektronikteki bazı bilgiler de işimize geliyor. Hangi frekans bantlarında te- telefonlar haberleşiyor. Böyle küçük detayları bilmek hem insanı motive ediyor hem de işine de yarıyor gerçekten.
Peki Serkan'cığım, şimdi ben lisede hatırlıyorum seninle yine bir TÜBİTAK projesi yapmıştık ve TÜBİTAK projesiyle de ilk defa ben de Amerika'ya adımımı ilk senin projenle adım atmıştım. iki bin hatırlıyorsun.
Evet.
Yani ben şunu sor- söylemek istiyorum.
<laughs>
Lisede insanların, öğrencilerin yaptığı bu tarz bilimsel projeler üniversitede sonra hayata baktığında hani işine yarıyor mu? Üniversite hayatında işe yarıyor mu? Biraz bundan bahsetmeni istiyorum.
Bana göre hayatta kazanılan her bilgi kesinlikle işlevsiz değildir. Kesinlikle bir, bir zaman gelir ki o, o bilgi işimize yarar. Bu e, lise zamanında yaptığım proje yakıt pilleri üzerineydi. Kesinlikle üniversitede, üniversitede de çok işime yaradı. Zaten ben hayatımda hiç daha önce grafen görme, grafen görmemiştim.
Evet.
Bu altın, e, gümüş çözeltilerinin nasıl olduğunu, elektrotların nasıl kaplanacağını falan hiç bilmiyordum. Bunlar benim bölümümle çok da alakalı şeyler değil ama aslında bu bilim dünyası, science zaten yani doğaya istediklerimizi doğada nasıl yapabiliriz, yaptırabiliriz düşüncesinden ortaya çıkıyor. Hepsi ortak bir çatıdan, hepsi doğadan gelen şeyler. Yani bir yerde bağlanıyor sonuçta. O yüzden hiçbir bilgi kesinlikle çöp olmaz. Hepsi işimize gelir. Benim üniversitede nasıl bir şekilde işime yaramıştır bu bilgiler? Mesela ben şu ana kadar hiçbir hoca, hocamla beraber çalışmadım. Hocalardan kaynak istedim kendi kendi çalışmak istediğim projeler hakkında. Onda güncel olarak o projelerle çalışmıyormuş. Ben kendimi başka yönlerde geliştirmek istiyordum. Hocalarla görüştüm. Kendi yaptığım projelerden bahsettim. O yüzden hocaların bana nasıl bir gidiş yolu çıkar, çıkaracaklarını, nasıl çalışmam gerektiğini daha iyi bildiğimi düşünüyorum. O yüzden daha az zorlandım. Mesela ben nasıl projeler yaptım? Ben e, mesela oda kartları, R F I D oda kartlarını biliyorsunuz yurtta kalanlar.
Evet.
Herkesin farklı oda kartı vardır. İçinde unique bir key vardır. Kaç bitti? altmış dört bitten oluşan herhalde. Çok da hatırlamıyorum. O unique key'ler sayesinde herkes sadece kendi odasına girebilir. Bir de bazı hademelerin ya da yurt görevlilerinin olduğu her kapıyı açan master key'ler vardır. Bunun içindeki şifre her kapıyı açabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Bu mesela aynı zamanda hem elektroniğin konusudur hem de bilgisayar mühendisliğinin, yazılım mühendisliğinin konusudur. Çünkü içinde her şey var.
Hı hı.
Her şey yapılıyor. Ben bu yüzden çift anadal yapıyorum zaten bilgisayar mühendisliğiyle. Ben bu projemde şey yapmaya çalışmıştım. Kendim Arduino ile bir tane R F I D reader, yani bu kart okuyucusu satın alıp bir de kartları satın alıp kendi bu kapı şifrelerini çözebilecek miyim? Mesela arkadaşımdan kartı alıp onun şifresini alıp kendim yeni bir kartı aktarıp başka kapıları açabilecek miyim diye denedim. Baktım o kadar kolay değilmiş. Bunu direkt bir, bir tane Arduino ile yapabilmek çok da kolay olmuyormuş. Çünkü o, çünkü o kartların içindeki e, şifreler yüz yirmi sekiz bitten oluşuyordu. Benimkilerden daha farklıydı. Ama mesela bunu öğrendim. Bunu denemeden öğrenemezdim.
Tabii.
Ondan sonra, ondan sonra şu an şey denemek istiyorum. Ee, mesela biz sizinle şu an Zoom üzerinden konuşuyoruz. Bu da havadaki belli şey, daha önceden seçilmiş olan belli bir frekans bandında gidiyor. Bunun modülasyon tekniği de belli, demodülasyon tekniği de belli. Aslında buradaki her şey belli. Ben bunu deşifrelemeye çalışmak istiyordum. Bu havadaki fre-, e, havadaki frekansı frequency counter'la telefonu tutarak bulup O frekansta gömülü olan bitleri bir şekilde bilgisayarda çözmeye çalışmak istediğim bir projeye başlamak istiyordum. Ama internette çok yeterli bir kaynak bulamadım. Ben bu projeyi gelecek dönem okula gittiğimde bitirme projesi olarak bitirmeye çalışacağım. Umarım böyle güzel bir şey yapabilirim.
Umarım.
Bundan sonra başka neler yaptım? Yapıyoruz. Oyun yapmayı proje olarak kabul etmi etmiyorum. Çünkü oyun kolay yani. Bilgisayar pro- programcısının her türlü yapabilmesi lazım. Benim şu an oyun dediğim o böyle League of Legends gibi görüntü kalitesi çok yüksek olan olaylar değil de daha çok mantığı olan. Mesela yılan oyununu herkesin yapabilmesi lazım. Neden? Kolay mantık. Ya da Tetris'i mesela herkesin yapabilmesi lazım. En azından altındaki mantığı biliyorum, yapabiliyorum. Bunu güzel şekillerle de şeylerle de taçlandırabilirim, güzel görüntülerle de.
Serkan'cığım peki e, Koç Üniversitesi'nde e, hani yabancı dilini geliştirmek için yaptığın şeyler var mı? Hani sadece bir dille mi e, kalıyorsun yoksa başka şey başka dillerde öğrenme yolunda bir takım hedeflerin var mı?
Hmm, Şimdi ilk olarak zaten derslerimizin hepsi İngilizce. Bir de gördüğümüz derslerdeki İngilizce terimler gerçekten bizim mühendislik alanımızda önemli. Her zaman göreceğimiz terimler. Ben bunları okula girdiğimde başlangıçta çoğunu bilmiyordum. Hatta neredeyse hiçbirini. Sonradan bu İngilizce terimleri göre göre yani Türkçelerini bilmeden bu yola devam ettim. Şu an ben mühendisliği Türkçe değil de İngilizce daha iyi yaparım mesela. Yurt dışında daha iyi çalışabileceğimi düşünüyorum. Çünkü Türkçe terimlerin çoğunun İngilizcesini biliyorum.
Hı hı.
Eğer Türkçe çevrimi İngilizcesi, İngilizcesiyle aynı değilse anlaşamayabilirim Türklerle. Başka diller, başka dilleri anlatayım. Ya benim okula girdiğimde ilk senem hazırlıktı. Çok fazla zamanım vardı. Ben hem Almanca çalışıyordum hem Japonca çalışıyordum aynı anda.
Hmm.
Ama sonradan ne oldu? Okul ortamı güzel geldi. Birazcık kendimi ya bu kadar sıkmaya ne gerek var diye düşündüm. Hayattaki amaçlarım değişti. Ben bu kadar çalışarak çalışmak, bu kadar çalışmamın gerçekten beni mutlu etmeyeceği konusunda kanaat getirdim. Ve bazı dilleri e, çalışmaya bıraktım. Almanca, Almancadan tekrar dersler aldım. Ama Japonca çalışmamı bıraktım. Ama ders okulda dersler oluyor. İsterlerse bazı semtlerde güzel kurslar oluyor. Onlara gidebilirler. Onlarda zaten çok onlara giden çok fazla arkadaşım da var. Dil öğrenmenin de hiçbir sakıncası yok bence. Farklı şekilde düşünmeyi sağlıyor.
Tabii ki.
Bence gayet işlerine yarar.
Evet, ümit ederim Japonca'ya da devam edersin. Çünkü e, senin için e, önemli olabilir ilerleyen zamanda. Belki kariyer planlamanda e, yurt dışı e, çık, yurt dışına çıkma, e, orada çalışma, e, bir Japonya olabilir mesela, değil mi?
İnşallah ben Japonya'yı çok isterim. Onlar da beni isterse.
<laughs> Tabii muhakkak isterler. E, peki hazır başlamışken e, yurt dışı kariyeriyle ilgili e, düşündüğün bir şeyler var mı? Yani e, elektrik elektronik bölümünden mezun insanlar genelde e, yurt dışında nerelere gitmeyi tercih ediyorlar? Hani staj yapma adına.
Hmm.
Ben şimdi ilk önce kendi fikrimi söyleyeyim. Bence yurt dışı, yurt dışında staj bulmak hiç kolay bir şey değil. Ben zorunlu stajlarımın iki sene demeyeyim, o, o, o zaman zorunlu stajımın ilkini yurt dışında bulmaya çalışmıştım. Bayağı fazla yere, Amerika olsun, İngiltere olsun, İsveç olsun, bayağı fazla yere yurt dışındaki yerlere başvurmuştum. Ama bana olumlu bir şekilde geri dönmediler. Şey, çalışmak için yurt dışın, yurt dışında çalışmak için ayrı vizeye ihtiyaç duyacağımı, bu, bunu çıkartmalarının gereksiz olacağını düşündükleri için ayrıyetten bana vize çıkarmak istemedikleri için staj başvurumu kabul etmediler diye. Ama yurt dışında çok fazla, çok fazla elektrik elektronikçiler için imkan var. Şimdi elektrik elektronik deyince aslında gözü, karşımızda görebileceğimiz her şey elektrik elektronik. Ne olur? Bilgisayar sektörü, otomotiv sektörü, bunların hepsi aslında gömülü sistemler. <clears throat> Böyle her yerde çalışabilirler. Benim aslında en büyük hayallerimden biri B M W'de çalışmak, Almanya'da çalışmak. Şu ana kadar ben bir tane stajımı Vestel'de yapmıştım.
Hı hı.
Bu ikinci stajımı, elektronik stajımı. Onlar bu zam- zamanda Ekim ayında, Kasım ayında çıkacak diyorlardı. TOGG ilk yerli araba son zamanlarda haberlerde duymuşsunuzdur. Çıkamadı.
Hı hı.
Ben yazın yapıyorken onun yazılım sistemiyle uğraşıyorduk. Harbiden çıkacağını düşünmüştük. Ama yetişmemiş herhalde. Belki de bu korona olaylarından dolayı işler aksadı.
Muhakkak.
Bilemiyorum. Ama yurt dışında çok fazla imkan var. Dediğim gibi gömülü sistemler bana göre en iyi elektrik elektronikçinin iş imkanı bulabileceği en iyi yerdir. Ne olabilir başka? Telekomünikasyon. Ben telekomünikasyona çalışmak istiyorum. Şu an İzmir'de bir tane arkadaşım hmm, Zyxel'da çalışıyordu galiba. Bir tane modem şirketi. Ama telekomünikasyon sadece modem demek olmuyor. Yani bilgiyi aktarabildiğiniz her şey telekomünikasyon sayılır. Bu nedir? Telefon operatörleri olsun. Ondan sonra internet servisi olsun. Ondan sonra daha mesela nasıl anlatabilirim? Daha gizli yerleri internet veya telefonla, internet veya telefon olmadan başka yollarla haberleşmek isteyen şirketler ya da daha gizli küçük bir şirket gene telekomünikasyon arar. Ve benim açıkçası bilgiyi sinyale, işleme, kodlama, ondan çıkarma sevdiğim, elektronikte bayağı beğendiğim bir alt dal. Ben onu da kesinlikle tavsiye ederim. Çoğu insan elektrik elektronikte akademide de kalmak, daha fazla şey öğrenip daha fazla şey, dünyadaki daha fazla şey açığa çıkarmak istiyor. Daha hiçbir şey açığa çıkmış değil. Daha neler bulunacak. Akademide kalanlara da kesinlikle hiçbir şey diyemem. Yurt dışında çıksınlar. Oradaki üniversitelerde araştırmalarını yapsınlar. Dünyaya daha çok faydaları olsun. Hepimiz adına daha çok faydaları olsun.
Sonra Türkiye'ye dönsünler canım tekrardan. <laughs>
Yani dönsünler tabii ki, herkesin fikri kendine. Ben mesela şu an Türkiye'den burs alıyorum. İlk yüz öğrencisiyim diye. Yani bu bursun da bir Türkiye, bu burstan dolayı da Türkiye'de ayrıyetten kalmak istiyorum. Ülkem bana dört sene, beş sene boyunca burs vermiş. O bursu verdikten sonra ben yurt dışına faydalı biri olabileceğime, yurduma faydalı biri olayım, insanlarıma faydalı biri olayım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani e, Hakikaten e, duyar, bu konuda duyarlı olman çok güzel bir şey. Hazır lafı gelmişken peki bu ilk yüz e, öğrenciye verilen burs sakıncası yoksa e, nedir Serkan?
Şimdi ilk yüz K Y K'dan bin dört yüz lira. O her sene de artıyor galiba. Ben ilk girdiğim sene bin dört yüz almıyordum sanki. Şu an bin dört yüz alıyorum ama.
bin dört yüz alıyorsun, anladım. Bu da öğrenci için güzel bir para zaten. Ee, <laughs>
Tabii. <laughs> Çok iyi. İlaç.
Hedeflenebilecek şeylerden biri tabii ki. Peki Serkan'cığım, Koç Üniversitesi'nde öğretmenlerine, yani öğretim görevlilerine kolaylıkla ulaşabiliyor musun? Çünkü bazı üniversitelerde çocukların serzenişleri oluyor öğretim görevlileriyle alakalı. Hani ulaşamıyoruz hocam, sorumuzu soramıyoruz ya da atıyorum ulaşamıyoruz derken konuşmaktan çekince duyuyoruz şeklinde bir takım şeyler söylüyorlar.
Hmm.
Koç Üniversitesi'nde böyle bir durum yaşanıyor mu?
Ya ben şu ana kadar ulaşmak istediğim hiç bir hocaya ulaşamadığım olmadı. Hepsine rahatlıkla ulaştım. Bazı hocaların gerçekten zamanı olmuyor. Çok fazla çalışıyorlar. Kendi laboratuvarları oluyor. Onlara iniyorlar. Sa- sadece boş zamanlarında ders verebiliyorlar. Kendilerine vakit ayırabilecekleri hiç zaman olmuyor. O durumları saymazsak ba- çoğu hocanın office hour dediğimiz kendi ofisinde başka öğrencilerin sorularını yö- e, cevaplamaya yönelik sa- saatleri oluyor, zaman dilimleri. O zaman aralıklarını hocalarımızdan mail yoluyla istiyoruz. Ondan sonra o saatlerde hocalarımızın ofisine gidip derdimizi anlatıyoruz. Hiç Koç Üniversitesi'nde ben öyle bir sıkıntı görmedim şu ana kadar.
Çok güzel, çok güzel bir ayrıntı, sağ olasın. Serkan'cığım bir sorum daha olacak. Şimdi Koç Üniversitesi'nde hani burslu öğrencilerimiz de var senin gibi ve burssuz öğrenciler de var. Bunlar arasında böyle bir ayrım oluyor mu, bir problem oluyor mu? Bunu da merak ediyor çünkü öğrenciler.
Hmm, ya burslu ve burssuz öğrenciler arasında hiçbir ayrım olmuyor. Çünkü sonuçta aldıkları dersler bütün bir öğrenim hayatları boyunca alacakları dersler olsun, giriş, giriş, girişecekleri projeler olsun, hep, hep her şeyi beraber yapmak zorunda kalıyorlar. Biz bir tane dersi tek başımıza asla bitiremiyoruz. Herkes beraber birbirinden sorular alarak, bilgileri paylaşarak mezun oluyor. Asla tek başına mezun olunamıyor üniversiteden diye düşünüyorum. O yüzden burslar, burssuzlar her zaman beraber çalıştıkları, beraber zaman geçirdikleri için yani kimseyi burslu burssuz diye ayrı bir sınıfa sokulmuyor. Ben ayrıca şunu da demek istiyorum. Mesela ben üniversite başlamadan önce bu kadar insan ayrımının farkında değildim. Ama Koç Üniversitesi'ne geldiğimde gördüm ki o kadar fazla farklı insan var ki, bunu da şöyle anlatayım. Homoseksüel, lezbiyen, transseksüel, o kadar fazla farklı insan var ki insanları cidden sadece insan olarak görmeye başlıyorsun. İnsan, onun beyni var ve bir tane kendi bakış açısı var. Yani insanları asla kendi bakış açılarına göre kıyaslamamamız gerektiğini ben üniversitede, Koç Üniversitesi'nde çok güzel öğrendim.
O, o havayı bana yaratabildi, kat, katabildi.
Çok güzel, çok yani farklılık farklılıklara rağmen insanlar birbirleriyle çok güzel bir şekilde anlaşabiliyorlar. Oldukça güzel sosyal bir ortam var.
Aynen hocam.
Serkan'cığım, verdiğin samimi ve güzel, dürüst bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir, farklı bir konuşma oldu bu. Farklı bir açıdan senin bakış açınla dinlemiş olduk hem elektrik elektronik mühendisliğini hem de Koç Üniversitesi'ni.
Ne demek hocam? Ben teşekkür ederim. Tekrar böyle bir e, söyleşi olursa tekrar katılmak çok isterim hocam.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Kendine iyi bak, ailene selamlar.
Siz de kendinize iyi bakın hocam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.